Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ucuzabilet nokta com'da bilet iptali nasıl yapılır, bileti nasıl iptal edebilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle ucuzabilet nokta com'un bilet iptal sayfasını açıyorsunuz. Buna menüden uçak bileti, bilet işlemleri bölümünden hızlı işlemlerden halledebiliyorsunuz. ucuzabilet nokta com'u açtığınızda online bilet iptal ve iade işlemleri, bilet iptal ve iade işlemlerinizi P N R no ve soyad bilgisi girerek online yapabilirsiniz. Buradan P N R numarasını girip soy ismini de girdikten sonra ara butonuna basın. Eğer bilet iptal edilebilir durumdaysa ve ne kadar iade edilebileceği konusunda da para iadesi yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlandıktan sonra bunu onaylayıp ucuzabilet nokta com'dan almış olduğunuz biletinizi kolaylıkla iptal edebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.